Evet arkadaşlar, Karaot'tan ayrıldık. Şimdi Köyceğiz'e doğru gidiyoruz. Bir gün Köyceğiz'de kalmayı planlıyorum. Belki yapabilirsem Kille Koyu yapacağım. Hava iyi olursa. Olmazsa da oradan dönüşe geçeceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi Ali Emre ile buluştuk. Köyceğiz'deyiz. Bugün onun sarı fırtınasıyla yoldayız. Bizimkisi park yerinde bekliyor. Şimdi Kille Koyu'na doğru gidiyoruz. Hava böyle dün yağmurlu bir hava vardı. Bugün hava açtı biraz. Gideceğiz. Böyle bir fotoğraf günü yapacağız. Foto safari günü. Fotoğraf çekeceğiz, video çekeceğiz. Onu da sizlerle paylaşacağım. Evet, orada görüşmek üzere. Evet, bakın şimdi Kille Koyu'na gidiyoruz. Hani önceden bir bilgi vermek istedim. Bakın karşıda şey var, Dalaman Tüneli var. Hemen Dalaman Tüneli'ne girmeden eski yola girer gibi değil mi?
Aynen.
İlerleyeceğiz. Şimdi göstereceğim size yolu arkadaşlar.
Ücretsiz geçiş kısmına doğru gidiyoruz Fethiye Antalya yoluna.
Evet.
Ama oraya girdiğimizde şimdi göreceğiz. Sola gideceğimize sağdan Kille Koyu'na gidiyor.
Kille Koyu'na döneceğiz. Evet, burası biraz gizli kalan bir koy belki de o yüzden.
Yolu çok kötüydü. Geçen sene Eylül gibi falan zannediyorum bir yolunu biraz derlediler, toparladılar. O yüzden de pek kimse gelmiyordu.
Bakın ücretsiz yola girdik şu anda.
Buradan normal Fethiye'ye gideceğimize biz sağdan zaten Kille Koyu diye tabelalar da var.
Normalde sola gidiyor ücretsiz yol. Biz sağdan, evet, buradan kıvrılıyoruz. Burası Muğla'nın favori koylarından bir tanesi.
Gelenler falan da şeydir çok. Yani tabir doğru mudur bilmiyorum. Çok düzgün insanlar geliyor. Öyle yaygara maygara olmaz. Koyun kendisi çok güzel, çok çok iyi yani. Benim bu bölgedeki en sevdiğim koy.
Vallahi bu Muğla'da yaklaşık <laughs> 1,5 aydır Muğla'dayım. Yani Datça, Marmaris, Fethiye gez gez bitmiyor abi.
Daha bitiremez.
Muğla Cumhuriyeti diyorum artık buraya yani, böyle şey. <laughs> Ayrı bir ülke gibi yani. Yol böyle güzel arkadaşlar, yeşillikler içinde. Tabii yeni yol yapılmış, çok daha güzel olmuş eski yola göre. Biraz tırmanıyoruz.
Ama çok güzel bir yol. Oo. Sanki deniz gördüm gibi.
Aha. Gidiyoruz artık. Burada iki tane var yan yana böyle. Bir tanesine yatçı koyu diyorlar. Görürüz şimdi zaten. Yatlar şey yapıyor.
Demirliyor.
Demirliyor oraya. Nefis ama yani.
Arabayla ulaşım var mı?
Var var.
Şu aşağıda yatlar görüyorum şimdi.
Var var. Var. İşte orası yatçı koyu.
Evet, bu güzelliği göstermek için kamerayı açtım. Bakın şöyle güzellikler. Yani doğa muhteşem ya. Şöyle bakın. Çok güzel ya. Yani dantel gibi işlenmiş.
Aşağıda bir yol ayrımı var. O yol ayrımından bu yatçı koyuna ayrı yol iniyor. Biz şu ileridekine gireceğiz.
Gideceğiz, evet.
Orası da ikinci şey aman Kille koyu.
İlle. Vallahi çok güzelmiş burası. Evet, sorumlu gazetecilik anlayışımız gereği bütün güzellikleri göstermek için çırpınıyoruz. Hem kendimiz geziyoruz hem de size gösteriyoruz arkadaşlar.
Şuradan bir görüntü alabilirsin bak. Yatlar.
Evet, bakın şöyle bir görüntü var aşağıda. Çok güzel ya. O taraf çok daha güzel değil mi buraya göre? Burası sanki daha açık deniz gibi. Burası da güzel gerçi.
Ya yo, burası da şey, burası bu kadar kapalı değil tabii. Ama bence bu şey daha iyi, Kille daha iyi yani.
Hadi bakalım. Oraya da gidilebiliyor değil mi arabayla ama?
Evet, aşağıda şimdi yol ayrımı var. O yol ayrımından istersen yatçı koyuna gidiyorsun, istersen.
Yatçı Koyu'nda da plaj var mı yürümek için?
Emin ol gitmedim, bilmiyorum. Hani var mıdır yok mudur? Çok fazla tekne gördüm. Çok tekne demek benim için işte burası.
Şurada da bir koy var. Burası herhalde Kille Koyu. Ya arkadaşlar sağa bakıyorsun koy, sola bakıyorsun koy. O kadar güzel bir yer yani. Ve hiç doğası hiç bozulmamış. Şöyle tahtaya vuralım, inşallah bozulmazlar. Ayrım var. Sağdan Kille Koyu'na gidiyor, soldan da Yat Koyu'na gidiyor. Yatların demirlediği koya gidiyor. Şimdi biz sağ tarafa döndük. Evet, Sarı Fırtına'dayız.
<laughs>
Bakın Kille Koyu'nu bir de buradan bakalım dedik.
Şöyle çok güzel, muhteşem bir manzarası var. Şurada da bakın şöyle bir alan var. Buraya karavanla gelip hemen şuraya park edip şu uca böyle muhteşem manzaranın keyfini çıkarta çıkarta kalabilirsiniz arkadaşlar. Hele bu mevsimde hani denize girmek çok öne çıkmıyor. Deniz suyu biraz daha serin. Dışarısı daha serin. Yani tam böyle karavanla kalacak zamanlardayız. Buraya gelip şurada karavanla kalmak lazım. Evet. Bu sene olmasa da önümüzdeki sene yapacağım o işi. <laughs> Kafama koydum şimdi. Burası çok güzelmiş. Yani Bencik çok güzeldi.
Bu sene yaparız ya.
Burası da güzel. Bu sene sonbaharda yaparım artık.
Tabii tabii Eylül Ekim tam zamanı.
Evet, evet, evet.
Hava nefis.
Ama çok güzel ya. Otoparka aracımızı park ettik. Sarı fırtınayı. Şimdi şöyle ilerliyoruz. Şöyle bir alanı göstereyim ben size. Neler var.
Bak sana dediğim yer şurası.
Ha, şu aşağısı, evet, evet.
Gördün mü? Şurası. Oraya bu arkadan yol gidiyor.
Yol gidiyor.
<clears throat> Orada 5-6 karavanlık bir yer var.
Ama biraz gölgede kalıyor.
Biraz gölgede kalıyor ama nefis orası da. Bir sıkıntısı da biraz içeride kaldığından denizinde hafif bir şey var.
Bir de eğimli.
Böyle hani durgun kaldığı için biraz hani biraz çamur gibi diyorlar. Ben girmedim orada suya da ama yo hayır, altı şey ya, yeteri kadar düz, problem yok.
Bir de eğimli olduğu için karavanı düzletmek zor biraz.
Yani yatay koyduğun zaman oluyor.
Olur diyorsun.
Arabayla gittim de hani bir gittim hemen geri geldim oradan.
Ha, çok güzel ya. Nefis burası. Kapalı bir koy, dalga da almaz.
Evet.
Ha, çok az dalga alır.
Biz bak şuradaki ağaçlar var ya.
Evet.
O şimdi birazdan o sandalyeleri alıp oraya gideceğiz. O ağaçların altına konuşlanıyorum ben hep.
Yazları tabii serin oluyor nispeten.
Yazın geldiğim zaman mis gibi serin, hemen böyle iki adımda deniz. Burası benim favori konum işte.
Aa, çok güzelmiş burası. Buraya ben de bayıldım. Evet, şöyle bir ilerleyeyim ben. Burada belediyenin tesisleri var galiba.
Aynen.
Evet arkadaşlar. İyi ki Dalaman var. Neredeyiz biz? Kille Koyun'dayız. Evet, bakın burada da böyle belediyenin restoranı var. Öyle güzel, bakımlı, çok bakımlı bir tesis. Burada soyunma kabinleri var. Duş alanı. Bakın şu güzelliğe bakın. Evet, nasıl yapıyorsunuz? Nasıl geliyorsunuz buraya genelde? Sıcaklık nasıl oluyor? Burası sıcak oluyor mu?
Şimdi aslına bakacak olursam tatile gelip bir hafta 10 gün burada hani gezeyim, çokça göreyim mantığı başka bir şey. Şimdi burada yaşıyor olmak başka bir şey.
Evet.
Şimdi ben burada yaşıyorum. İşte benim evimin işi var, bilmem nesi, şusu busu. Çok böyle sıcak olduğu için öğlen vakti ben çıkmam. İşte ben Köyceğiz'deyim. Burası hadi bilemedin 40 dakika, yarım saat. 3'e doğru, 3 gibi yola çıkıp 4'e doğru burada olup işte hani yiyecek içecek bir ufak tefek bir şey atıştıracak neyse işte onları yanında getirip buzluğunu getirip sandalyelerim buraya oturuyorum.
Buzluğunu getiriyorsun. Sandalyelerini.
İstiyorsan bende yok o veya taşımak istemiyorum diyorsan da belediyenin burada işte atıştırmalığı, birası bilmem nesi şu her şeyi var burada.
Restoranı var zaten.
Getiriyoruz. Çünkü akşam 8.30-8.45 gibi batıyor güneş.
Evet.
Daha serinde şeye doğru işte akşam güneş batar batmaz buradan ondan sonra yola çıkıyoruz.
Çıkıyorsunuz.
Ondan sonra da eve varıyorsun işte.
Hem burası daha serin oluyor ağaçların altında vesaire.
Burası ağaçlar yüzünden oldukça serin.
Yoksa ama normal gündüz vakti bayağı sıcak değil mi burası yani böyle sonuçta?
Valla bir şey söyleyeyim mi? O bu geçen sene bir acayip bir sıcaklar yaptı. Buralarda böyle 45'leri falan gördük. O havalarda bile saat 3'ten 4'ten sonra buraya geldiğimizde ki ben sıcağa çok dayanamam aslında.
Burası iyiydi diyorsun.
Burada böyle fenalık gelmedi yani.
Evet.
Evet, bir de şunu söylemek lazım. Burası Göcek'ten kalkan teknelerin, yatların yani uğrak yerlerinden bir tanesi.
Uğrak yeri.
Hemen şurada zaten tabelalar var. Bakın Sarsala Koyu burada. Bedri Rahmi Koyu daha ileride. İleride Tersane Koyu var hemen şu yarım adaların biraz daha ileri, adaların daha bu tarafında. Ben buralarda tekneyle de çok gezdiğim için yani tam böyle teknelerin durak noktası bir yer.
Akşamları işte bakarsın burada bir 7-8 tane en az tekne geliyor.
Bayağı bir tekne gelip demirliyor.
Akşamı burada geçirmek üzere.
Evet. Yani çok güzel bir yer. Hakikaten güzel. İleride bir karavan parkı gördüm. Oraya da gidip onu da bir öğreneceğim.
Karavan parkı var.
Acaba günlük ücret mi alıyorlar?
Çadır yok.
Nasıl acaba?
Günlük ücret alıyorlar.
Hmm.
Geçen sene 150 liraydı karavan için.
Karavan için. Hmm.
Şey yok zaten. Çadır kampı yok.
Hmm.
Yok yani öyle bir şey vermiyor. Hizmet vermiyor. Şeye bakmalı insanlar. Burada belediyenin işlettiği yerler var.
Hı hı.
İşte Doğayı Koruma Vakfı benzeri yerlerin işlettiği yerler var. Sarsala Koyu gibi.
Evet.
Her bir koyda farklı sebeplerle farklı uygulamalar olabiliyor.
Hmm.
Yani hepsinde fix uygulama yok. Mesela İztuzu plajı akşam 8 itibariyle kapanır.
Hmm. O kaplumbağalar nedeniyle yapıyorlar.
Kaplumbağalar nedeniyle ve oranın kapandığını oranın görevlisi değil bildiğin jandarma söyler.
Hmm.
Yani ve o saatten sonra şey yapmaz. Ben orada gene bir şey yüzünden mesela alkol satılmıyor. Camlı satılan bir şey göremedim.
Hmm.
Hani cam şişede satılan pek bir şey göremedim. Orası şey yani kamp yapamıyorsun orada işte mesela.
Evet, orası tabiat parkı gibi biraz da.
Ha, o akşamleyin de saat en geç 8'de orayı terk etmek zorundasın.
Hmm. Şeyde öyle, Patara'da da öyle. 8'den sonra kimseyi almıyorlar. Kaplumbağa üreme alanlarında farlar şey yapıyor.
Ha,
Kaplumbağaların gözünü aldığı için o şey yapıyorlar.
aynen. Bazı yerler var. Burası gibi mesela. Burada çadır kampı yok, karavan kampı var.
Hmm.
Bazı yerlerde karavan kampı yok, çadır kampı var.
Çadır kampı var.
Bazı yerlerde ikisi birden var.
Evet.
Dolayısıyla şey yapmadan önce, yola çıkmadan önce bir bunları bir gözden geçirmeleri.
İncelemek, internetten bakarak.
Aynen ve hepsi var internette bu arada.
Evet, evet. Kille Koyu diye girince çıkıyor zaten burası.
Hepsi var. Hani kaçta açılıyor, kaçta kapanıyor.
Evet, evet.
Bu tipte bilgileri almalarında yarar var.
Ben yine de bir dönüşte şeyi soracağım. Acaba güncel fiyat ne oldu karavan?
Aa, o buradan şeye sorarız.
Gerçi seçimlerden sonra belli olur ama <laughs> evet.
Aha, belli olmuyor. Bilemedim.
Yine bir bakacağız.
Şu anda bu arada şey, her şey ücretsiz burada.
Hmm.
Yani
Eğer yemezsen restoranda.
ya yeme içme hariç onları vereceksin tabii ama hani buraya normalde arabayla girdiğinde de bir para ödüyorsun.
Hmm, hmm, hmm. Hmm. Şu an kış olduğu için mi böyle?
Kalacaksan da ayrıca ödüyorsun. Kış sezonu olduğu için şey yok, herhangi bir ücret yok.
Hmm. Bakın arkadaşlar burada hemen göstermiş. Sarsala 14 kilometre diyor, bisiklet yolu var.
Kırcak Gedra varmış 6 kilometre. Boynuzbükü 2,5 kilometre. Bedri Rahmi de bakın bu tarafta. Yani bunlar hep şeyin Göcek'ten çıkan teknelerin şeyidir. Seyir noktasıdır buralar. Yani buralarda şeyler haftalık programlarla buralarda duraklarlar. Arkanın ön tarafında tuvaletler var. Yani bu anlamda karavanların hani suyu, tuvaleti vesairesi mevcut.
Elektrik veriyorlar.
Elektrik veriyorlarmış. Şimdi fiyatlarını öğrenelim. Günlük fiyatları ne olmuş? 3 tane karavan var şu anda. Bir tane motokaravan, 2 tane çekme karavan.
Şey de var çok. Şimdi burada günde 100 lira olsa, 150 lira olsa, geçen sene öyleydi. Bir ay burada dursun desen 4500 lira.
Evet.
4500 lira kiraya burada yazlığın olduğunu gibi bir mantık düşünebilirsin yani.
<laughs> Yani yine de güzel.
Var düşünenler.
Yine de güzel.
Yani getiriyor, bırakıyor.
Hı.
Nedir? 4500 liraya kiralık evim var diyor benim burada.
Evet. Yine çok güzel.
İstediği zaman atlıyor geliyor.
Tabii denize yakın.
Tabii canım.
Yani alelade bir deniz de değil. Kille Koyu güzel bir deniz yani.
Değil, değil.
Allah bir yarım saat 40 dakikadır böyle oturuyoruz. Çok güzel dinlendirici bir ortam var. Hafiften bir rüzgar esiyor. Şöyle bir bakıyorum, denizde 4-5 tane yelkenli var. Anda yelkenlerini açmışlar, gidiyorlar. Bakın 2-3 tekne orada demirlemiş. Tam böyle dingin, sessiz. Yani doğanın dışında hiçbir sesin olmadığı böyle sessiz, sakin bir yer. Çok dinlendirici oldu. Şimdi sağ tarafındaki şeye gideceğiz. Küçük bir koy var, oraya gideceğiz. Böyle bir toprak yoldan gidiliyor. Oraya da bir bakalım dedik. Biraz şey. Yol tabii toprak yol arkadaşlar. Ama Kille Koyu'nu çok beğendik. Hakikaten güzel yani. Yani bir zamanlar buraya sadece teknelerle geliniyordu. Öyle olduğunu düşünürsek hakikaten güzel bir yer. Bu yolların açılması çok büyük bir şey olmuş. Yani karavan sahipleri için bence çok güzel bir avantaj olmuş. Buralara rahatlıkla gelebiliyorlar artık. Yani illa teknenizin olması gerekmiyor buralara gelmek için. Evet, o açıdan bakıldığında ben çok beğendim burayı. Çok bakir ve güzel yani. Bakar mısınız şu güzelliğe? Oo, çok güzel ya. Oo, muhteşem ya.
Arkadaşlar şu güzelliğe bakın ya. Abi burada da karavanla kalınır.
Zaten buraya ağırlıklı karavan, evet, karavan çekiliyor buraya zaten ağırlıklı.
Aa, evet, tam kalınacak yer ya. Dediğin doğru, bak dümdüz burası. Aynen. Bakın tam karavanlık burası. Muhteşem ya.
Baksana abi.
Oo, manzara da çok güzel.
Tabii canım.
Bakın kamerayı açtım yine.
Bak demin oturduğumuz yer şu belediyenin şeyi ya hemen yan tarafında kuru ağaçlar gözüküyor.
Kuru ağaçların altı. Evet, evet.
O kuru ağaçların altıydı. Oradan böyle o yoldan geldik buraya.
Böyle güzel, sessiz, sakin bir yer. Çöpler var, çöp kovaları var. Karavanla gelindiği zaman. Ha, su biraz sıkıntı olabilir. Suyu da oradan alacaksın. <laughs> Hemen otoparkta çeşmeler var.
Ya karavanın varsa zaten bir kere bu hazırlıklı geleceksin zaten.
Evet, hayır, suyu da bittiği zaman gidip oradaki çeşmelerden alıp sonra tekrar buraya gelebilirsin yani.
Yani ama tabii canım hiç yürüme gitsen gidersin ya, bir şey yok yani.
Hiç sıkıntı değil. Aynen, aynen, aynen. Bu kadar güzel. Hakikaten güzel bir yer burası.
Hani bir de bu kadar reklamını yapmak mantıklı mıdır bilemeyeceğim ama burası böyle hakikaten çok aşırı kalabalıkta, böyle çim plajı gibi de olmuyor.
Evet.
Gelenler de hakikaten şey böyle derli toplu düzgün insanlar oluyor. Ben kaçıncıya geliyorum hep.
Ben o konuda bilgi saklamaktan şey yapmıyorum. Yani hani burayı bilen insanlar geliyor, bilmeyenler gelmesin. O da yanlış bir şey yani böyle sonuçta.
Ha yok tabii canım, o ben öyle diyorum da işte
Herkes bilsin yani böyle sonuçta. Ama tabii gelenler temiz tutsun, kirletmesin, ortalığı batırmadan yani aynen.
yani ses gürültü kirliliği olmasın.
Ha. Hep bunu söylüyorum. Abi çok güzel. Buraya da çektiğimiz güzel oldu. Bak şuradan da şöyle bir yürüyüş yolu gidiyor şöyle. Gördün mü?
Arkadaki şeyin tepenin arkasına doğru.
Ha, oradan da bir yürüyüş yolu var.
Aynen.
Hatta şuradan da yol var. Bak şöyle.
Hı hı, aynen.
Çok güzel. Evet, bu güzel yere veda ediyoruz yavaş yavaş. Kille Koyu'na. Çok gezecek, böyle yürünecek parkurlar var bu arada. Yani buradan Sarsala'ya, işte Bedri Rahmi Koyu'na vesaire giden patika yollar var. Hani gelirseniz çok güzel bir yürüyüşle yapma imkanınız olur burada. Yürüyüşler yapma imkanınız olur. Evet.
Yavaş yavaş İstanbul'a dönüyorum arkadaşlar. Son demler. Akdeniz'de. Evet, yeni maceralarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Karavanla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.